Hudutsuz Sevda dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak analiz videomda. Dizimizi sevenler videomu beğensin, sayımızı gösterelim. Kemal Halil İbrahim'den ve Fikret'ten çok acı bir intikam alacak. Didem hala evlilik planları kuracak ama bunu asla gerçekleştiremeyecek. Halil İbrahim Fikret'i yine koruma altına alacak çünkü Fikret bu olaylardan sonra delirecek, ne yaptığını bilmeyecek. Fikret ve Halil İbrahim'in devletteki çalışmaları devam edecek. Turgut Fikret'e karşı atak yapacak ve bu sayede öne geçecek. Bu bölümde bizi bayağı çatışma bekleyecek. Turgut İskender'in kalemini kıracak. Halil İbrahim ve Fikret devlete çalıştıklarını duyan Damla onlara oyun oynayacak. Zeynep, Esma artık bu kavgalar bitmesi için birlik olacaklar. Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.